Cümleten hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tekrar hayırlı olsun.
Gaziantep'in metropol kimliğini güçlendirmek amacıyla şehrin planlamalarına yönelik çalışmalar hızlandırılıyor. Bu doğrultuda Büyükşehir Belediyesi Ulaşım ve Trafik Bilgilendirme Toplantısı düzenleyerek şehirdeki trafik ve ulaşım konularında nasıl projeler izlediğini, hali hazırda yapımı tamamlanan yol ve ulaşım projelerinin kentin trafiğine etkisini, katılım sağlayan yazılı, görsel, yerel basın çalışanları ve ulusal basın temsilcilerini anlattı. Toplantıda Gaziantep'teki seyahat sürelerinin en aza indirgenmesi için planlanan bağlantı yolları ve köprülü kavşaklar öne çıkan konu başlıkları arasında bulunurken Gaziantep'in trafik ve ulaşımdaki baş aktörü Ulaşım Koordinasyon Merkezi hakkında bilgi verildi.
İşte geçen hafta yaşadığımız D dört yüzdeki asfalt çalışması. yetmiş günlük işi karayollarıyla birebir arkadaşlarımızla birebir mücadele ederek ve Gaziantep Büyükşehir'in büyük desteğiyle otuz beş kırk güne düşürdük ve okullar açılma, açılmadan bir gün önce de bu işi tamamladık. Yani yapılacak en hızlı çalışmayı yapmamıza rağmen şehirdeki yaşam kalitesi nasıl negatif etkilediğine hepimiz şahit olduk.
Toplantıda Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin şehir planlamasında ulaşımın önemine değinerek arazi kullanımı ve çevre ilişkisi konusunda alternatif yollar yaratarak şehrin ulaşım kanallarının artırılması gerektiğine dikkat çekti.
on dört yılında hatırlarsanız başkan olur olmaz ben mühendisim dedim, ölçmediğimiz hiçbir şeyi çözemeyiz. İki şey yaptık. Bir ulaşım master planı, imar master planı. Bir de ilk kez iklim master planı. Aslında bugün ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Yeşil Şehirler, O E C D Şampiyon Başkanlığı kategorisine alınmamızda aynı anda biz iklim master planı da yaptık. Çevreye ve insana duyarlı yerel yönetim nasıl olmalı diye. İmar master planı ve ulaşım master planı ikisini aynı anda yapmamız da tesadüf değil. Bir örnek vereceğim. Eğer biz sanayileşmeye başladığımızda Kuzeyşehir gibi bir konut sorunu aynı anda yapmış olsaydık seksenli yıllarda, bugün iki yüz kırk bin kişinin çalıştığı sanayinin yüzde yetmişi Şahinbey'den geliyor. Her gün saatlerce işçi taşıyan, işçi zaten yolda yoruluyor, kımıldar hali kalmıyor. Ee, Almanya modelinde nerede üretim varsa oraya bir yaşam alanı konan bir model var. Ee, o yüzden biz imar master planı ve ulaşım master planı ikisini aynı anda yapmamız da tesadüf değil. Bilerek yaptık onu. Ee, ve çok hızlı bir şekilde oradan çıkan çıktıları da e, hayata geçirdik. Onu da beklemeden, çünkü iyi bir ulaşım master planı en az bir buçuk sene sürüyordu. Ya hele bir buçuk sene bekleyin demeden o gün emniyet müdürümüzle, o günün şartlarında emniyette sivil toplumlar, şoförler odamız, bu konudaki kafa yoran teknik odalarımızla oturduk, bir acil eylem planı yaptık.
Ulaşım master planı çıkana kadar şehrin o söylediğim ucundaki tıkanma bölgeleri neresi? Orada ne tür tedbirler almamız gerekiyor? Bunu çalıştık. Şimdi bugün bize sizin size yapacağımız sunum, sunumda biz iki bin on dört yılında ne yaptık? Bugün hangi aşamadayız? Biz bundan sonra bu şehrin ulaşımı için ne yapacağız? Bugünkü toplantımızın nedeni budur.
Ulaşım Daire Başkanı Hasan Kömürcü katılımcılara detaylı bir sunum yaptı. Kentte Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nin çalışma işleyişini anlatan Kömürcü, pandemi döneminde toplu taşıma araçlarına talebin azaldığını söyledi.
Ciddi bir para harcayarak yol yapıyoruz. Bu yolu ve kavşakları iki yıldır yaşamımıza giren bir durum. Ee, insanlar toplu taşıma araçlarından kaçmaya başladılar. Toplu taşıma araçlarına bir güvensizlik, bunu çeşitlendirmek anlamında, Gaziray entegrasyonu anlamında çok kıymetli olan bölüm. Metro, metroyu iki etaba böldük. Birincisi Yenişehir bir yol planlaması olunca takdir edersiniz ki ben bir cümleyle anlatamadım. Ben somut olarak anlatayım.
Meclisteki sunum ve açıklamaların ardından soru cevap kısmıyla sonlanan toplantı saha gezisiyle devam etti. Basın mensupları ve protokol, hızlı tren, metro, banliyö ulaşım çeşitlerinin bir arada bulunduğu aktarma istasyonunda incelemelerde bulundu.
Noktaya şehir içerisinde ulaşabiliyorsunuz. Bu Başpınar'la Taşlıca arasında değişiyor. Bunun dışında hızlı tren erişimi ise buradan da olabilecek üst geçit.